Kur'ân'dan Damlalar, temizleyin artık. Yabancı ülkeler bize, bizim söylediklerimizle, kitaplardaki bilgilerimizle vuruyorlar. Onlar bizi bizimle vuruyorlar. Onlar bizi din adına bildiklerimizle, din adına yaptıklarımızla vuruyorlar. Din diyerek, Hz. Muhammed'in hayatı diyerek, İslam diyerek, Kur'an çevrimi diyerek, bizim kendi anlattıklarımızla, bize ait olan yazılan kitaplardaki aktardığımız bilgileri örnek göstererek bize vuruyorlar. Hz. Muhammed'e pedofili, kadın düşkünü, sapık diye iftira atarak, İslam terör dinidir, Müslüman teröristtir, onların Kur'anlarında şunlar şunlar yazıyor diyerek bize bizim söylediğimiz bilgilerle vuruyorlar. Hatta bunları kendi ülkelerinin çocuklarına okullarında öğretiyorlar. Kitaplarına yazıyorlar, müfredatlarına alıyorlar, kamu binalarına afişlerle asıyorlar. Dergilerine kapak yapıyorlar, dergilerinde yazıyorlar. Gelin, öncelikle çuvaldızı kendimize batıralım. Gelin, hemen öfkelenmeyelim. Gelin, din diye bildiğimizi, İslam diye bildiğimizi, Kur'an çevrimi diye okuduğumuzu, Hazreti Muhammed'in hayatı diye bize anlatılanları tekrar tekrar gözden geçirelim. Bize, bizim anlattıklarımızla, kitaplarımızla vurmalarına izin vermeyelim. Gelin, Hazreti Muhammed'e atılan iftiraları temizleyin artık. Gelin, onun hakkında aslı olmayan şeylerin söylemlerini temizleyin artık. Gelin, İslam diye anlattığınız bilgileri temizleyin artık. Gelin, Kur'an çevrimi diyerek yapılan mealleri tekrar tekrar gözden geçirin artık.
Kur'an çevrimlerinde doğru olmayan çevrimlerle Hazreti Muhammed'e atılan iftiraları, İslam'a atılan iftiraları doğru çevrim yaparak temizleyin artık. Din adına anlatılan hurafeleri temizleyin artık. Bu temizliğe öncelikle kendimizden başlayalım, aklımızdan başlayalım. Yabancı ülkeler Hazreti Muhammed'e her türlü iftiraları atarken bilin ki bizim anlattıklarımızla, kitaplarımızdaki yazılan bilgilerle bize vuruyorlar. Güya hadis diye söylediklerimizle, din diye anlattıklarımızla, Kur'an meali diye çevrimlerimizle bize vuruyorlar. Önce aslı olmayan kendi bildiklerimizi temizleyelim. Hazreti Muhammed'e bilmeden de olsa önce biz iftira atmayı bırakalım. Hazreti Muhammed hakkında aktarılan bilgilerin aslı var mı yok mu diye düşünelim. O iftiraları biz aktarmayalım. Gönlü rahmet dolu, şefkat dolu, tevazu dolu, ilim dolu, yardımseverlik dolu o güzel insana atılan iftiraları temizleyelim artık. Komşun aç iken tok yatma. Kadın da insandır. Kızları zorla evlendirmeyin, öldürmeyin, zulüm etmeyin. Hayvanlara zulüm etmeyin. Yardımlaşın, paylaşın, ilim öğrenin, okuyun, üretin, çalışkan olun gibi güzel öğütleri veren o güzel insanı iyi anlayalım. Gelin, doğruları öğrenelim artık. Bizi bizimle vurmalarına izin vermeyelim. Gelin, din diye öğrendiğimiz aslı olmayan bilgileri temizleyelim. Öncelikle kendi aklımızı temizleyelim. Hazreti Muhammed'i dosdoğru öğrenelim. Kur'an çevrimini dosdoğru yapalım. Yabancı ülkeler bize anlattığımız söylemleri ve eserlerde yazılı olan bilgileri delil göstererek vuruyorlar. Bizi bizimle vuruyorlar. Öncelikle aşağıda yazdıklarımız için içimiz yanarak yazıyoruz. Hazreti Muhammed ve ona yapılan iftiraları aynı cümle içinde yazmaktan utanarak yazıyoruz ve okuyucunun içine rahatsızlık verdiğimizden dolayı özür diliyoruz.
Bizler nelere inanıyoruz ve neleri bilgi olarak aktarıyoruz? Gelin bir inceleyelim. Yok, Hazreti Muhammed'in okuma yazması yoktu. Ki bununla ilgili tarihsel hiçbir kayıt yoktur. Bunu sadece Müslümanım diyenler söylüyor. Yok, kendisi 25 yaşındaydı. Zengin bir kadın olan 40 yaşında Hatice ile evlendi. Ki düşünmeliyiz. Sıcak ülke olan Arabistan'da kadının menopoz yaşı ortalama 40'tır. 40 yaşından sonra Hatice 6 çocuk doğurdu denir ve toplum buna inanır. Yok, Hz. Muhammed 6 yaşında Ayşe'yi aldı. Yok, Hz. Muhammed'in 9, 11, 19, 23 karısı vardı. Her birini her gece dolaşıyordu. Yok, Hz. Muhammed kadın düşkünüydü. Bir gecede bilmem kaç defa cinsel ilişkiye giriyordu. Yok, Hz. Muhammed evlatlığının eşine göz dikti, onu boşattı, kendi aldı. Yok, Hz. Muhammed çevresinde beğendiği kadınlara göz dikiyordu. Ayet geldi deyip onları boşatıyor, kendi alıyordu. Yok, Hz. Muhammed esirlerin kafalarını kestirdi, gözlerini oydurdu, işkenceler yaptırdı. Buhari'den hadis diye alınan alıntılar. Muhammed yakalananların ellerini ayaklarını kestirir, gözlerini oydurur ve harre denen son derece sıcak yere attırır. Adamlar sızlanırlar, su isterler, su verilmez. Adamlar taşları kemirirler ve sonunda ölürler. Buhari 7 yerde ve 9 yoldan aktarıp yazdığı sözde bir hadis için bakınız Buhari Es-Sahih, Kitab-ı Zekat 68, Tecrid Hadis No 172, Müslim Es-Sahih, Kitabul Kaseme 9-14 Hadis No 1671, Ebu Davud Sünen Kitabul Hudud 3 Hadis No 4369 gibi onlarca atılmış iftiraya öncelikle kendimiz inanırsak ve bilgi olarak aktarırsak, elbette bize bizim söylemlerimizle bize vururlar. Hazreti Muhammed'i vururlar, İslam'a vururlar.
Kur'an çevrimlerimizle bize vurdular. Yok kadını dövebilirsin. Nisa suresi 34. Yok memeleri yeni çıkmış sayısız kızlar verilecek. Nebe suresi 33. Yok evlatlığının karısını boşattı, kendisi aldı. Ahzab suresi 37. Yok müşrikleri nerede görürseniz öldürün. Tövbe suresi 5. Yok Allah'a iman etmeyenleri öldürün. Bu çevrime bağlı olarak namaz kılmayanları öldürün. Tevbe suresi 29. Yok Yahudileri, Hristiyanları dost edinmeyin. Maide suresi 51. Ki bu ayette Yahudi ve Hristiyan kelimesi yoktur. Yok dullar, bakireler verilecek. Tahrim suresi 5. Yok kadını istediğinde boşayabilirsin. Kadınları boşamak istediğiniz zaman Talak suresi. Düşünün ki ne acıdır. Kadını boşatmak için bir süre gönderen bir tanrıya inanıyoruz ki asla böyle değil. Kadını boşatmak için bir sure gönderen bir tanrıya inanıyoruz ki asla böyle değil. İslam dünyası yüzyıllarca kadını insan yerine koymadı. Nüfus kağıdı bile vermedi. Erkeğe boşama hakkı verdi, kadına vermedi. 3 talakla boşamak erkeğe mahsus kılındı, kadın eşya yerine kondu. Hazreti Muhammed kadın erkek eşittir dediğinde o günde kabul etmediler, bugün de kabul etmiyorlar. Atatürk kadına seçme, seçilme hakkı tanımaya çalıştığı o dönemde meclis ayağa kalktı. Kadının ruhu yok diye söylemler ortaya çıktı. Yok, Hazreti Muhammed'e tüm kadınlar helaldir. Akrabaları dahil istediğini alabilir. Ahzab suresi 50. Yok, hırsızların ellerini kesin. Maide suresi 38. Yok, cezası öldürülmek veya asılmak yahut çapraz olarak el ve ayakları kesilmek ya da yerlerinden sürülmektir. Maide suresi 33. Yok, zina yapan kadını taşlayın, erkeğe 100 değnek vurun, yani öldürün. Nur suresi 2. Yok, onları sen öldürmedin, Allah öldürdü. Enfal suresi 17. Ki Kur'an'ın başka bir yerinde bir kişiyi öldüren tüm insanları öldürmüş gibi olur çevrimi de vardır. Ve onlarca örnek. Bizimle bizi vurdular. Kendi anlattığımız bilgilerle bizimle alay ettiler.
Cemaatlerde, tarikatlarda insanların beyinlerine aslı olmayan bilgileri aktardık ve insanlar da bunlara inandı ve her yerde aslı varmış gibi anlattılar. Hz. Muhammed ile ilgili neler anlattık? Aslı var mı yok mu diye hiç düşünmeden aktardık ve bizi anlattıklarımızla vurdular. Nelere inandık, neleri aslı varmış gibi aktardık. Yok, Hz. Muhammed Ayşe ile 6 ya da 9 yaşında evlendi, gerdeğe girdi dedik. İşte o zaman yabancı ülkeler Hz. Muhammed'e pedofili deme iftirasını atarlar. Biz kendi dilimizle Hz. Muhammed'e böyle denmesine kapı açtık. İbni İshak, Müslim, İbni Sa'd, İbni Hişam, Kasım Şulu ve diğerlerinden aktarılan iftiraları güya delil göstererek ille de Ayşe ile 6 veya 9 yaşında evlendi diye ispat etmeye çalıştık. Oysa Hazreti Muhammed Ayşe'yi o yaşlarda cariye durumuna düşmekten kurtarmanın yolu olan koruyucu aile olarak ailesine aldı. Yatağına değil. Çünkü o dönemde kadın bir eşya olarak görülür, alınıp satılan bir mal gibi davranılırdı. Kocası tarafından boşanan kadın, savaşta kocası ölen kadın, nişanı bozulan kız çocukları cariye durumuna düşerdi ve cariye olarak alınıp satılabilirdi. Ayşe de nişanlıydı. Hazreti Ebubekir, Hazreti Muhammed'i destekleyince Ayşe'nin nişanı bozuldu ve cariye durumuna düştü. Hazreti Muhammed de onu koruyucu aile olarak ailesine kattı. Çünkü cariyelikten kurtulmanın tek yolu bir aileye katılmaktı. Eğer biz cemaatlerde, tarikatlarda, camilerde topluma aslı olmayan şeyler öğretirsek, elbette bize bizim söylemlerimizle vurmaya devam edecekler. Elbette bunlara öncelikle kendimiz inanır ve aktarırsak, elbette yabancılar Hazreti Muhammed'e pedofili idi, sapıktı, İslam terör dinidir, Müslümanlar teröristtir demeye devam edeceklerdir. Din adına neler anlattık? Yok, Hazreti İbrahim oğlunu Tanrı'ya kurban etmiş. Yok, bıçak kesmemiş. Hangi bıçak ufacık çocuğu kesmez? Bir kere sünnetullah'a ters bıçak keser.
Hazreti İbrahim o gün çok büyük bir inkılap yaparak çocukların Tanrı'ya kurban edilmesinin önüne geçti. Çünkü o günün toplumu tanrılara masum çocukları kurban ediyorlardı. Hazreti İbrahim artık tanrılar çocuk kurban etmenizi istemiyorlar dedi. Toplumda o zaman biz tanrılara ne kurban edeceğiz dediklerinde onlara koyun göstererek bunu kurban edecekmişsiniz, tanrılar artık böyle söylüyor diyerek masum çocukların öldürülmesinin önüne geçti. Hazreti İbrahim'in yaptığı masumları korumaktı. Ki kurban kelimesi kurp kelimesinden gelir. Hayvan kesmek değil, tüm varlığın birbiriyle yakınlığını anlamaktır. Yok, Nuh gemi yapmış, yeryüzünde olan tüm canlıların erkek ve dişilerini o gemiye almış. O gemi insanın kendi vücududur. Yeryüzünde olan tüm canlıların eril ve dişil boyutu insan vücudunda vardır. Yok, Yunus'u balık yutmuş. 40 gün balığın karnında kalmış ama Yunus ölmemiş. 40 gün sonra çırılçıplak kıyıya atılmış. Ki bu anlatılan kişi bir gönüle düştüğünde, kendini bilme eğitiminden geçtiğinde, kendi vücudunu tutan Allah'a teslim olarak varlığından geçer, hakikatine işaret eder. Gibi onlarca anlatılanın aslı nedir demedik. Olduğu gibi inandık. Anlatılanların içinde ne remizler var hiç düşünmedik. İbrahim'i ateşe attırdık, İsa'yı göğe çıkardık, 4 ölüyü dirilttik. Musa'ya Nil'i yardırdık. Muhammed'e ayı ikiye böldürdük. Eyüp'ün her yerini kurtlara sardırdık. Ayağını yere vurdurup akan suyla vücudunu yıkattık, tertemiz yaptırdık. Bu anlatılanların hikmetini hiç anlamadık. Olduğu gibi inandık, aslına hiç ulaşmadık. Lütfen düşünelim. Aslını bilmeden nelere inandık? Hiç şahit olmadan aslı varmış gibi neleri anlattık? Lütfen düşünelim. Bilmeden de olsa Hz. Muhammed'e atılan iftiralara nasıl inandık ve bunları aktardık? Lütfen düşünün. Bu iftiraları kim bilgi diye aklımıza soktu? Hz. Muhammed'e bu iftiraları o dönem kim attı ve kitaplara yazdı? Ve biz bunlara inanmakla ve topluma aktarmakla Hz. Muhammed'e, Kur'an'a, Allah'a en büyük hainliği yapmış olmuyor muyuz?
Gelin temizliğe kendi bildiklerimizden başlayalım. Gelin başka ülkelere kızmadan önce kendimizi muhasebe edelim. Gelin din diye inandığımız şeyleri gözden geçirelim. Gelin Hazreti Muhammed'e atılan iftiraları önce aklımızdan temizleyelim. Gelin Hazreti Muhammed'i iyi tanıyalım. Kur'an'ı tekrar tekrar düşünelim. Gelin İslam'ın hakikatine ulaşalım. Gelin temizliğe önce kendi aklımızdan, hallerimizden başlayalım. Gelin, temizlik vakti geldi artık.